Evs ve Hazreç kabileleri kendileri aralarında adavet vardı, düşmanlık vardı eskiden. Daha sonra Müslüman oldular. Tabi Müslüman olunca لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ, yeryüzündekilerin hepsini Habibim infak edecek olsaydın onların kalplerini telif edemezdi. وَلَكِنَّ اللّٰهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ, Allah onların kalplerini ülfet ettirdi. Ne ile ülfet ettirdi? İslam'la ülfet ettirdi. Sahabe-i kiram kardeş oldular. İnnemel mu'minune ihve. Müminlere ancak yaraşan şey buyuruyor Rabbimiz, kardeş olmaktır. Müminler başka bir şey olamaz. Müslümanlar sadece kardeş olabilir. İslam çatısı altında tabi topladı Kur'an-ı Kerim, İslam sahabe-i kiramı. Eskiden aralarında kan davası bulunan Evs, Hazreç kabileleri vesaire İslam kardeşliğiyle bir gün muhabbet ediyorlar. Uzaktan onları Şas İbn Kays isimli bir Yahudi görüyor. Bakıyor ki Müslümanlar orada eskiden birbirlerine kılıç çeken, kanlarını helal sayan Müslümanlar geçmişler orada muhabbet ediyorlar. Buna tahammül edebilir mi? Edemez. Orada hemen bir şiir yazıyor kendisi. Bir çocuğu çağırıyor. Şiir de tabi böyle edebi bir şey olduğu için o zamanların tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ya inne minel beyani le sihran. Sözde sihir tesiri vardır yani. Büyülüyor insanı, etkiliyor. O şiiri veriyor çocuğa, git onlara onu oku diyor. Bak kendisi yok. Perdenin arka planında. Yahudi böyle sinsidir. Göremezsin onu. Oyunu kurar, ondan sonra Müslümanlar birbirini kırar. Böyle olur, birbirine girer. Ama kendisi perdenin arkasındadır. Şimdi oradaki Şas İbn Kays da aynı şekilde veriyor. Kağıdı gidiyor, oraya okuyor çocuk onlara. Eski tabi cahiliye dönemindeki düşmanlığı hatırlatıyor o şiir. Tabi sahabe-i kiram bir anlık beşer sonuçta insan onlar da. O eski düşmanlığı vesaire hatırlayınca birbirlerinin işte boğazlarına sarılıyorlar. Sen bana böyle düşmandın, ben sana şöyle düşmandım falan derken düşmanlık iyice ayyuka çıkıyor. En sonunda sahabe-i kiram diyorlar ki es-silah, es-silah. Bu işi silah temizler diyorlar. Hadi bakalım savaşa gidecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatta. Şimdi oradan geçen bir Yahudinin yaptığını görüyor musun? Böyle bir şey yani bunlar. Onun için bazı eskiler derlerdi yani denizde dövüşen iki tane balık görseniz bilin ki orada bir İngiliz oyunu, bir Yahudi oyunu vardır derlerdi. Yani bu kadar acayip sinsi bir toplum. Sahabe-i kiramı karşı karşıya getiriyorlar neredeyse. İslam kardeşliğiyle Hazreti Peygamber'in çatısı altında toplanmış olan sahabeyi karşı karşıya getiren bir sinsilik. Ondan sonra tabii Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem durumdan haberdar oluyor vahiy ile birlikte ve Cenab-ı Hak şu ayeti kerimeleri gönderiyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İn tuti'u feriqan minellezine utul kitab, şayet kendilerine kitap verilmiş olan işte Yahudiler, Hristiyanlar, bunların sözlerine bakarsanız, bunlardan etkilenirseniz, bunlara itaat ederseniz yaruddukum ba'de imanikum kafirin, sizi imanınızdan sonra bunlar tekrardan kafirlere çevirirler. Kafir yaparlar. Ve keyfe tekfurun, Nasıl siz kafir olursunuz? Küfredersiniz. Ve entum tutla aleykum ayatullahi ve fikum rasulü. Yani size efendime söyleyeyim Allah'ın ayetleri okunuyor ve Resulü de içinizdedir. Siz nasıl küfredersiniz şeklinde devam eden ayeti kerimelerde bir tevbih geliyor, bir ikaz geliyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. Sahabe-i kirama bu ayetleri okuyor ve ebi da'vel cahiliyye ve ene beyne azhurikum. Cahiliye adetlerini devam mı edeceksiniz? Ben sizin aranızdayım buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ve bunu gören sahabe-i kiram hemen hata ettiklerini anlıyorlar ve gözyaşlarıyla pişmanlık duyarak birbirlerine sarılıyorlar. İşte bu şekilde kenetlenmiş olan, bakın innallâhe yuhibbullezîne yukatilûne fî sebîlihi keennehum bunyanun mersus. Yani böyle bir kalenin, kaleyi oluşturan, o surları oluşturan taşlar gibi birbirine kenetlenmiş olan sahabeyi ne hale getirdiğini görüyor musunuz? Yani hemen bir anda bir düşmanlık araya sokuyor. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Kur'an-ı Kerim'in, Kur'an-ı Azimuşşan'ın nuruyla tekrardan kardeşlik ihya oluyor.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.